Ruh ve nefis boyutunda mükemmel surette bir varlıksın. Sonra küçücük bir nutfenin içine düşüyorsun. Burası neresi? Etraf karanlık. Bazen insanlar bana soruyorlar. Ne demek istiyorsunuz ya? İnsan böyle şey seçer mi? Hani diyoruz ya, herkes kendi seçimini yaptı geldi. Küçüldükçe küçüldükçe biz, dertler büyüyor. Değil mi? Biz küçüldükçe dünya büyüdü zaten. Neyle bağ kuramadıysanız günlük hayatınızda zihninizi, fikrinizi meşgul eden o. Parayla bağ kuramadınız mı? Parayla uğraşıyorsunuz. Gelir size över. Ya ne kadar süpersin. Ben mi dersin? Evet sen. Aslında o da bir yansımadır. İşte insan çok güçlü bir varlık. Biz burada onu hatırlayacağız. Ruh ve nefis boyutunda mükemmel surette bir varlıksın. Sonra küçücük bir nutfenin içine düşüyorsun. Burası neresi? Etraf karanlık, gidecek bir yer yok. Ben özgür özgür geziyordum haldır haldır. Yok şu anda ne yapacağım? Bir de düşmüşsün oraya, karanlık ortam. Kıpraşamıyorum. Bir de içinde bulunduğum insanoğlu, <laughs> etrafta değişik sesler geliyor. Ne yapıyor bu, değil mi? Üzülüyor, ağlıyor, seviniyor, bir şeyler yapıyor, ediyor. Bir süre sonra kendini kaptırıyor. Çünkü buraya uyumlanması lazım. Ama bu sefer dünyaya olan algısı değişiyor bakın. Daha oraya girmeden evvel her şey süperdi. Bazen insanlar bana soruyorlar. Ne demek istiyorsunuz ya? İnsan böyle şey seçer mi? Hani diyoruz ya, herkes kendi seçimini yaptı geldi. Yani insan aklı olsa bunu seçer mi? İyi de şey gibi düşünün. Burası ruh ve nefis boyutunda mükemmelim ben. Bu dünya ne ki ya, ben bunun topunu attırırım diyerek geliyorum ben buraya. Bilmiyorum ki o benim topumu attıracak. Öyle bir halde geliyoruz ki büyüklüğü unuttuğumuz anda küçüldükçe küçüldükçe biz, dertler büyüyor. Değil mi? Biz küçüldükçe dünya büyüdü zaten. O anne karnında annemin dünyayı algılama şekliyle ya hiç de düşündüğümüz gibi değil ya, bu hayat biraz sıkıntılı sanki demeye başladık. Ben hep şeye benzetirim. Aranızda belki böyle öğrenciler vardır. Hani böyle yüzlük öğrenci okula gider, final zamanıdır. Her şey süper. Çok iyi gitmiş. Gider ki herkes telaş içinde. Aman arkadaşlar hocalar soruları değiştirmiş falan der, değil mi? Siz bildiğiniz şeyleri unutursunuz, hoca ne sormuş ya falan dersiniz. Aslında çok iyi biliyordunuz. Ortamın telaşına kapılırsınız. İşte biz bu dünyanın telaşına kapıldık. Bu bedeni yedirmenin, içirmenin, doyurmanın derdine düştük. Evet, bu bedenin çünkü öyle ihtiyaçları var. Ama evet, bu bedeni doyurmak derken işte perdelenme zaten burada başladı. Hakikati unuttuk. İki elimizle yapabilir, iki gözümüzle görebilir, iki ayağımızla gidebilir zannettik kendimizi. Şimdi biz hayır efendim istediğiniz her yere gidebilirsiniz dediğinizde insanlar hadi oradan diyor bana. Ben diyorum ki sana hadi oradan.
Yani sen hakikati unutmuşsun, ben hatırlatıyorum ama o kadar unutuldu ki bütün bu hikaye, şimdi biz burada 3 dakikada bunu verdik ama yaşlarımız ortalama 30 mu diyeyim, 40 mı diyeyim, değil mi? Böyle. Daha burası ne ki? Ve şunu sadece bu yaşanmışlıkların dışında ben hep şunu görüyorum. İnsanı evet dünyanın hafızasını aldı. Kendi bu bedenine girdiğinden itibaren hafızaları aldı. Bir de doğduk, bir kimlikle doğduk değil mi? Hepimiz soyadıyla doğduk. Kız evlat, erkek evlat olduk. Biz 6 kızız. Erkek evlat yok, tahmin edin. Dünyanın geneline baktığınızda ben 4. kız çocuğuyum. Babaannem ağlayarak karşılamış beni. Çünkü hala bir erkek yok ortada. Hep eskiden böyle çalışmalarda işte istenmemişsin falan değil. Sen diyorsun ki evet, demek ki sevilmek için o anne karnındayken karşının beklentilerini karşılamak üzere onlar için bir hayal kırıklığı olmamak adına diyorsun ki evet ben erkek olmalıyım. Benim sesim çok kalındı biliyor musunuz? Böyle liseli, ortaokullu yıllarda. Bir ablam vardı mesela, o da hep saçlarını erkek tıraşı kestirirdi. Çok da böyle erkeksiydi. Ama babamın oğlu yok. Niye? Çünkü hepimiz onun boşluğunu doldurma ya da belki kendini değerli kılma adına hiçbir şekilde haberimiz yok ne yaptığımızdan. Onun haline yansımış, benim sesime yansımış. Ben diyorum ki şimdi bu işlerin içine girdikten sonra 6 kızın 5'inin erkek olduğunu öğrendim bilinç dışı alanda. <laughs> Birimiz içimizden ben kızım evet kabulü var. Diğer herkes de erkek olmalıyım. Niye? Sevilmek ya da destek olmak ya da bu hayatta güçlü olmak için değil mi? Güç, erk dediğinizde erkek geliyor bak adı bile öyle değil mi? Olmalıyım. Peki o erkekler doğduğunda ne oluyor? Bir de onları anlatayım mı? Erkek dünyaya geliyor. Ay annesine bakacak yaşlanınca. <laughs> Babasına bakacak, babasının işini yürütecek. Ya da işte tüm aileye o bakacak. Daha çocuk şu kadarcık dünyaya yeni gelmiş. Evi geçindirmenin derdi düştü mü üstüne? Bırakın evi, anne, baba, herkes, tüm sülale. Gidesi var erkeklerinde. Onların da erkekliği reddedesi var. Bakın bugün özellikle bu cinsel karmaşa aslında yüzyıllardır bizlerin de içinde olan karmaşa ama biz bilincimiz yüksek bir şekilde bertaraf ettik. Ama ben görüyorum çoğu erkek gibi görenler alt tarafta erkekliği reddetme, çoğu kadın gözükenler kadınlığı reddetme. Çünkü ikisinin de kimlik vasıtasıyla çok büyük handikapları var. Hadi roller var bir de. Anne olmak, baba olmak. Değil mi? Evlat oluşu geçtim. Eş olmak. Bana geliyorlar, bir türlü evlenemiyorum.
Diyorum ki sen evlenmeyi istemiyorsun ki. Nasıl istemiyorum? Diyorum ki hadi evlenirsen gel ne yapalım? Şöyle bir kısa yolculuk yapalım. Bakın ne isterseniz arkadaşlar, olmuyorsa yapacağınız şey gözünüzü kapatın. Bu olursa acaba bunun bana getirileri ne, götürüleri ne? Diyorum ki evet evlendin, hadi hayal et, ne oluyor? İşte kayınvalide gerçekliği var. Bir kişiyle ortak bir hayat var. Ona uymak zorundasınız. Artık birilerine göre yaşamak zorundasınız. Kısıtlanma, engellenme. Şimdiki kavgalar niye çıkıyor kadın erkek arasında? Değil mi? Herkes kendi dediğini yaptırmak istiyor. Öbür taraf hayır diyor. Kardeşler anlaşamıyor ki eşler anlaşabilsin. Konu kabulden geçecek de. Kabul en büyük erdemlerden bir tanesi belki, en büyük marifetlerden bir tanesi. Ben şu gün görüyorum mesela anne olmak, anne olunamıyor şu anda değil mi? Zor. Çünkü anne olursan yemeyip yedireceksin, içmeyip içireceksin. Baba olursan da öyle. Bakın nefis kendini bilmek istiyor, kendi hakikatini gerçekleştirmeye gelmiş. Aa diyor, ben anne olursam ya da baba olursam, ebeveyn olursam kendimden çok düşünmem gereken biri olacak. Bu anneliği reddedeyim ben en iyisi. Kiminin hayatına bir türlü anne olamamak, baba olamamak gibi yansıyor. Kiminin olsa da evlatlarını benimseyemiyor ya da evlatlar ona bir türlü anne baba gözüyle bakamıyor. Bir şekilde o bağ kurulamıyor. Ya da biz evlat olmayı reddettiğimizde onu kuramıyoruz. Ben hep şunu görüyorum. Alt aşırı ve üst aşırı diye bir şey var. Hayatınızın üst kısmında ya da etrafınızdaki insanları okumak adına bir şey olsun. Çok kibirli gözüküyor. Hep kendini ortaya koymak istiyor. Belli ki kendinden haberi yok, kendini kendine anlatmaya çalışıyor. Alt tarafta büyük bir kendini bilmeme var. Anneye çok düşkün, belli ki bağ kuramamış. Evlada çok düşkün, belli ki o bağ kurulamamış. Dünya için çalışıyor, kazanıyor, kazanıyor parayı, koyacak yeri yok. Ya da işte kazanıyor, kaybediyor, kazanıyor, kaybediyor. Sürekli bir çaba içerisinde, belli ki dünyayla bağ kuramamış. Dünyayla bağ kuramayanlar dünyayla çok uğraşıyorlar. Evlatla bağ kuramayanlar evlatla, kendiyle bağ kuramayanlar kendiyle. Neyle bağ kuramadıysanız günlük hayatınızda zihninizi, fikrinizi meşgul eden o. Parayla bağ kuramadınız mı? Parayla uğraşıyorsunuz. Kabul etmeye çalışıyor bir taraf. Çünkü bir de ruhsalda bir benlik var ya, evet ya, hani bu işin hakikati yönüyle anne olmak kolay, muhteşem marifetler açığa çıkartıyor. Baba olmak kolay, muhteşem marifetler açığa çıkartıyor, değil mi? Merhamet, fedakarlık dediğiniz hisler açığa çıkıyor. Hep var ama orada başka türlü var. Ama bozulan ne biliyor musunuz? Fedakarlığın içi kendini feda etmek oldu. Merhametin adı kendini yok saymak oldu. Biz de kendini yok saymamak, ya da yok sayılmamak üzere farkında olmadan rollere giydirilen, bakın toplumsal dünyanın hafızasında bulunan kalıplara girdik. Ben diyorum ki bu insanoğlu ne yapsın? Dünyanın hafızası, kendi bedensel hafızası, doğarken edindiği kimlik, değil mi? Bakın sadece aileden bahsettim. Din, dil, ırk, cinsiyetten bahsettik. En çok aklımıza gelenler. Bir de sonra rollerimiz oldu. Patron olduk, çalışan olduk, değil mi? Mühendis olduk, doktor olduk. Çeşitli çeşitli komşu olduk, ev hanımı olduk. Hepimiz böyle farklı farklı rollerin belki de birçoğunu aynı anda olduk. Bunların da beklentileri var. Siz yapmadığınızda ayıplanmaktan korktunuz. Bakın bilincinizi takmıyor olabilirsiniz ama bilinç dışı alan sizi bir yandan dürtüyor. Dediğim gibi o bilinç dışı alan hep dışarıdan biri olarak gelir size. Sinir olursunuz. Şuna da bir yaptığımı beğendiremedim dersiniz. Aslında beğenmeyen sizsinizdir ha. Bir türlü kendine yetersiz gören sizsinizdir. O da gelir bunu dillendirir. Ya da gelir size över. Ya ne kadar süpersin. Ben mi dersin? Evet sen. Aslında o da bir yansımadır. Ben hep şunu söylerim. Negatif gelen yansımalarımız nefisteki zanları, pozitif yansımalar da ruhtaki marifetleri gösterir. Ve nefis kendinden başkasını bilmez. Biz zannediyoruz ki burada bu kadarız, birbirimizi görüyoruz ya, herkes kendi süzgecinden karşıyı görüyor. Aa, şu çok tatlıymış, şu da ne kadar güler yüzlü, aa, şu ne kadar suratsız. Suratsız da sensin diyeceğim. Güler yüzlü de sensin. Allah Allah, ikisi birden olabiliyor muyum? Evet, olabiliyorsun. Aslında ikisi de var. Bilincin ne kadar yüksekse taklitten de olsa onu yapıyorsun. İç taraf insanlardan nefret ediyor. Aramızda kalsın, burada çok kimse var. <laughs> Zaten çözümlemelerde grubun alanından bilgileri alacağım. İnsanlardan nefret ediyoruz. Ama bir arada yaşamak zorundayız. Bakın zorundalıklar bizi bunaltıyor zaten. Birisi bir şey zorla yaptırmak istese ne yaparsınız? İnadına yapmayasınız gelir. Evet, insanlardan nefret ediyoruz, bir arada yaşıyoruz. Kendimizden nefret ediyoruz, ondan kaçış yok. Bazıları Allah muhafaza bilinçle kurtulmaya çalışıyor bir bedenden. Ama ben çoğunda kendini reddederek bunun içinde yaşamaya çalışan insanları çok gördüm. Yine de tabii en başta kendimi gördüm. Bitmez dediğim şeyleri benim sabote ettiğimi gördüm. İşte beni bilenler bilir, benim doktora maceram çok uzun sürdü. Çok hocalarla birçok sıkıntılar yaşadım.
Düşünce görüşlerimizden kaynaklı. En son çok böyle beni anlayan bir hocayla son bir yılımı tamamladım. O da yılın başında beni anlıyordu. Yılın sonuna doğru baktım o da bana kulp takmaya başladı. Ya Emine diyor, hani ekonometrik zaten o analizlerimi gördü, ona hayran oldu. Dedi ki tamam seni ben alır bitirtirim bu doktorayı. Çünkü son yılda hoca seni almaz. Çünkü bir işin ortasından giriyor. Hatta bana bu analizleri otur anlatırsan <laughs> tamam. Sonra da Türkçeme taktı. Bir paragrafım yarım sayfa. Biz bir yıl Türkçemi düzelttik. Tez öyle bir yıl yine uzadı. Ben oturup o zaman işte bilinç dışı alanda çalışmalar yapıyorum. Dedim ki Allah'ım bu doktoru bitirirsem ne olacak? Ben neye direnç gösteriyorum bu kadar? Koştur koştur Adana'ya git, gel. Gece gündüz otur, yaz, oku, ne yani? Hani bakıyorum bitirme, onu çok sonra fark ettim. Herkese böyle konuşuyorum ya, istesen olurdu diyorum ya. İstiyorum. Hal ve hareketlerimle de istiyor gibi gözüküyorum. Bazen diyoruz ya hem ilim hem amel lazım. Peki ne? Şunu buldum. Akademik hayatta olanlar az çok bilirler ya da etrafında akademisyen olanlar bilirler. Bizde kadro sorunu vardır. Bir akademisyenlikte hani o bir hocalarla birlikte bir gidiş kısmını yaşarsınız. Bir de kadro olacak mı olmayacak mı kısmını yaşarsınız. Kadro olmazsa ne olur? Okuldan koparsınız. Hele bir de mezun oldunuz. Siz artık orada istemezler. En azından oraya bağlı olduğunuz için bilinç dışı alanda bunu buldum. Eğer doktorayı bitirirsem benim akademik bilim hayatıyla bağım kopar. O zaman ne olur? Eski hayatıma dönerim. Eski hayatımda da çok da hoşlanmadığım anılar var. Tekrar onları yaşarım. O zaman ne olmalı? Bu doktora devam etmeli. Nereye kadar? Atana kadar. Ki bizde atılma kaldırıldı <laughs> benim dönemimde. Hasılı böyle arkadaşlar. Yani bu benim en büyük şoklarımdan biriydi. Görüntüde koş, yap, et, eyle. Hocalar el alkış çalsınlar sana. E diyorsun ne oluyor? Bir bakıyorsun ki hayır. İşte insan çok güçlü bir varlık. Biz burada onu hatırlayacağız. Ne kadar güçlü olduğumuzu, dilimizle değil ama bu kalple bütün alemi yönettiğimizi göreceğiz şimdi.